Herkese selamlar. Bugün sizlere kış aylarının en güzel sebzelerinden birisi olan şifa deposu, vitamin deposu zeytinyağlı pırasa tarifim olacak. Öncelikle tencereme bir adet kuru soğanımı doğradıktan sonra üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı ekledim ve soğanlarımı güzelce kavurdum. Kavrulan soğanlarımın üzerine iki adet havucumu da ekledim. Havuçları da soğanlarla birlikte soteledim. Kavurma işlemine devam ederken bir tatlı kaşığı salça ekledim. Siz eklemeyebilirsiniz. Üzerine yıkamış ve doğramış olduğum pırasalarımı ekledim. Bir adet küp şeker ekledim ve kavurma işlemine bir üç beş dakika devam ettim. Güzelce kavuruyoruz. Sebzeler yumuşayana kadar kavuruyoruz. Üzerine bir adet limon suyu sıktım. Pırasanın tabii ki lezzetini veren bol limonlu ve ekşili olması. Sonra bir avuç kadar yıkamış olduğum pirinçlerimi ekledim. Onunla da güzelce kavurdum birkaç dakika. Ardından bir su bardağı kışlık hazırlamış olduğum domatesimi ekledim. Güzelce kavurdum. Baktım domatesin suyu az, bir su bardağı kadar da sıcak su ekledim ve tenceremin kapağını kapattıktan sonra pişmeye bıraktım. Evet, pırasamız pişti. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Limonunu ve tuzunu siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine böyle parlaklık versin diye zeytinyağı da gezdirebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.